Hepinize merhaba arkadaşlar. İran kanalından yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, parkur oynuyoruz. Arkadaşlar ben e, niye bu kadar geldim? Çünkü video hemen bitmesin diye. Arkadaşlar bir kere e, video çektim ama e, ne yaptım? Söyleyeyim mi arkadaşlar? Geri geldin. Aa. Hemen yapıp koş. Hop şöyle yapın. Hop hop hop. Koş koş. Hop hop. Arkadaşlar bundan sonra Adopt Me çekeceğim. Adopt çekmiyorum. Adopt Me biraz çekiyorum. X X Alone Dark'ı size vereceğim. E, şifre bat. Bat'la başlıyor. Girl. Özür dilerim. Ama yazacağım. Adı ve şifreyi yazacağım ama burada daha anlayamazsınız, anlayamazsınız. Arkadaşlar abone olun ne olur abone olun ve Ceren e, ne ne eksi eksi ve niye o hesap Robux'lu. Evet, bir Robux var hesapta. Ama arkadaşlar nasıl o hesabı almaya çalışacaksınız? Nasıl? Arkadaşlar X X'in ilk önce almak için katıldım yazacaksınız bir yoruma. Sonra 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 e, e, Ceren Roblox on abonede ve e, ne desem daha kuzu da yirmi abone, yani yirmi üç abonede sizi vereceğim. Ben de e, dokuz on olabilir, dokuz on olabilir. Çünkü ben öyle fazla Robux istemiyorum. Yani abone istemiyorum. Ben sadece eğlence için istiyorum. Ama abone olun. Bana da abone olun. Çünkü plaket gelsin. Ben plaket istiyorum. Plaket mi ne Allah aşkına okuyamıyorum Allah'ım. Evet. Arkadaşlar ne olur abone olun. Biz abonesiz kaldık. Mesela ablamın kankası abone oldu. Arkadaşlar ne olursun abone olun. Abone de annem kaldı. <laughs> Değil. Koş koş koş. Koş koş. Koş. Zıpla. Hop. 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 Ay arkadaşlar gözüm oynuyor sanki. Konuşmuyorum arkadaşlar. Ablam ne hangi video e, videoları izliyor? Dobişko T V. E, ne desem Enes Batur. Enes Batur'un hani Ayaz kızısını izliyor. Allah'ım. Ben de Sakımın Kökü izliyorum. Kendim izliyorum. Sonra e, Enes Batur'u biraz izliyorum. Bu.
Boku yanlışlıkla dedim. Hemen bunu geçemiyorum arkadaşlar. Karakterim de nasıl? Arkadaşlar hemen yapıp geliyorum. Ah, kafamda çok ağrıyor. Ay. Sonra Adopt Me'de hikaye izleyeceğiz. Sonra burada kaç kişiyiz? Az. Ay arkadaşlar gelip gidiyorum. Bitiriyorum yani şu. Evet arkadaşlar bitirdim. Yay. Kaç dakika? Kaç dakika diyor. Oha lan. Ona mı doğru gideceğiz? Beni görüyorsunuzdur şuradaki kızım. Şöyle yapayım. Hop. Hop hop. Hop. Bu ne? Radyo falan. Ses geliyor mu? Ses. Durun arkadaşlar onun sesini açayım. Tamam radyo yüzü. Kanka. Kanka kanka. Bink. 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 Aa düştüm düştüm. Bink. Buraya da geberdim arkadaşlar. Geberdim. Bu ne? Evet. Arkadaşlar ben parkuru yapamayacağım. Arkadaşlar full bazılarını hepsini bitirip yani şuraya kadar yapıp geliyorum. Yani şuraya kadar da olabilir. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsunuz. Ee, şuradaysanız eğer şuradaysanız şuna gideceksiniz. Sonra şu mu? Evet şuna gideceksiniz. Sonra şuna. Sonra şuna değil. Aa gittim. Evet. Hemen yapalım. Şu an yeniden deniyoruz. Sonra şöyle yeşil, mavi, kırmızıydı. Arkadaşlar yapıp geliyorum. Yapıp gelmiyorum. Yeşil, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı. Evet. Allah'ım çakılacağım ya. Evet yaptım. Arkadaşlar bloğa gelmediğim için hemen e, o bloğa az kaldı. Yapıp geliyorum bloğa kadar. Arkadaşlar bir de bu kırmızı. Bunlar zor da olabilir. Ya arkadaşlar bakın söylüyorum. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı değil. Hemen yapalım. Evet doğru. Bu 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 bu. Ye bu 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 bu. Ye bu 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 bu. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Evet kasıyor arkadaşlar, mükemmel dostum. Çok komik. Ha, çok komik.
Bir gitar bir. Arkadaşlar bunu da izliyorlar. Ablamlar falan filan. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar küpü geçtim ama yine de bir şuraya kadar şuraya gelip gidip geliyorum. Evet arkadaşlar biraz bekleyelim. Ve e, beni arkadaşlar yürüttü. Hemen şöyle yapalım. Annem süpürüyor ya. Arkadaşlar rahatsız olduğunuz için sonra arkadaşlar öldüm ve kastı. Ve nereye geldim? Arkadaşlar ben bitirmedim ki. Bu ne biçim oyun? Arkadaşlar ne oldu? Ben bitirdim. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ben niye görünmedim? Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni videoya e, yeni videoyu bekleyenlere sizleri çok seviyorum. Yorum yapanlara kalp atıp like atıp yapıyorum. Ve abone olmayı unutmayın. Dağ Kuzu Y T ve Ceren Roblox ve e, Müciki Çakı Ejder Roblox Ejderhaya Y T kıza abone olup like atmayı unutmayın. Videonun sonuna geliyorum. Size abone olacağım ve sizleri çok